Gökay geldi.
B2 basıyor iki tane.
Lan mavi gelmiş gene.
Bir daha var.
Nerede mavi mi?
Maviden vurdu kanka.
Solda var sol.
Tam solunda. Konteynerin tam solu.
Mavi.
Gel oyna benimle.
Sen çöz. Ananı.
Ya.
Ay amına. 3 tane silahla vurdum amına koyayım.
Aga şu mavi kim ya?
Az adam vursanıza ya.
Ya yarram sen niye yakından zayıf yapıyorsun?
Ben maviye gidiyorum abi.
Ben kristale gidiyorum.
Ben kristali basıyorum.
Aşağı atladık.
B2 alt yoldalar.
Altımız var. Altımız var.
Oğlum kart bug'ı yapmamışım ya.
Dat datışma, datışma.
Öldüm. Bunlar niye bas yapıyorlar çok merak ediyorum.
Ben geliyorum sana.
Base tarafında.
Kanka adamlar adam düşürmeye oynuyorlar.
Abi niye basıyorsun?
Hiç bence taramayın.
Aynen öyle.
Aynen.
Aynen Sefer. Kristal gelemez oğlum. Gökay bakıyor zaten. Alt yola bak sen. Alt yol var, alt yol.
Dur onu vuracağım.
Sağına bak Aral. Aral sağına bak hemen.
Vur artık Gökay yani.
Dur B2.
Alt yoldan oynuyor.
Oyna oyna. Gökay sayda giriyor.
Oyna Sefer.
İşte helal.
Helal. Ne koyayım, ne yaptı bu?
Geçti mi?
Sefer oyundan niye çıktın?
Geldim geldim, kart bug'ı yaptım. Kart bug'ı yaptım ya. Kart bug'ı yapamamıştım ya.
Tamam anladım amına.
Amına koyayım yine saymadı ya.
Tamam kart bug'ı yaptım. Biz 7 değil miydik?
Gene bug'da kaldım çünkü.
Tek atamazsın yani.
Yine saymadı amına koyayım.
Ay ananı.
Swallen F10 diyor zirvede racon.
Söyle aldım.
Salak oğlu salak ya. Vuramadım ya.
İbo, Sefer bir daha alsın yazmış.
Aldım bir daha.
Ananı sikeyim aşağı düştüm.
Şey yazayım mı Sefer? Var mı başka bir isteğiniz, çay kahve?
<laughs> Ya gel.
Hadi bakalım yazmış.
Info.
En geride, en geride. Sol tarafta.
Zirvede racon. Bilgilerime bakacağım kesin S6'cı amına.
İbo diğer tarafa git lan.
Biz niye bir kişi eksiyiz? Kim yok? Müco mu yok?
Geldi B2 alt yol.
1 2 6 yol.
B2'de.
Tırın orada.
Laga bak ya.
Rampada şu an.
Çok lagı var. Zaman oyna zamanla.
10 saniye var, 10 saniye.
Sus bir. Kuramaz zaten.
Ama sen ölürsen kurar.
Aynen. Ay mermi değiştirdim.
Mal mı o?
<laughs> Mal mı lan?
Bak işte ben sana söylediğim şeyi yaptı şu an, biliyor musun Sefer?
Ne yaptı?
Bana F5 atıyor, diyor ki sivilik one man lazım. Amına koyayım ben VS'deyim, bana niye yazıyorsun ki?
Kristal.
Arayol 2.
Kristal.
Oğlum site var, bir B2'ye yardım etseniz amına. Kristal 2.
Tren 2 sağda.
Yok.
Ha çok ayrı oynuyoruz. B2 basak bitsin ya. Gökay'a bak 11 vurmuş amına koyayım.
Ne sandın ya? O bombayı atanım ben. Şşş. Ya. Oha 3 tane B2 bakıyor.
Oyna.
Taşı da.
Yarram ben de Zahit sikiştiriyor. Sen kimsin köpek?
Kanka gelin ama artık çok geride
Taşı da.
Site'da mı?
kalıyorsunuz ya. Site'da değil.
Taşı da taş taş.
Çok geride kalıyorsunuz.
Sağdaki evde.
Sağında Taner.
Mahşer var.
Taş odanın karşısındaki ev var ya.
Ay.
Gidin gidin ölün, tamam mı? Gidin gidin ölün.
Mahşerde.
Kanka gelmiyorsunuz ki site'a.
Bombaya oynuyor.
Mahşerdeydi.
Aa.
Ya tek başıma site girmeye çalışıyorum orada.
Kanka ben bizim basedeyim. Nasıl geleyim sana yardıma?
Bak araba var ya.
Bizim baset camda kırıktan Zahit sikiştiriyor.
Araba var ya bak, araba diyorum, konteyner var ya orada.
Hı hı.
Konteynerin orada bizden iki kişi bekliyor. Ben site'a giriyorum. Tek başıma. Sonra taş ev çıkıyor, vuruyor beni.
Oo, yapacak bir şey yok.
Tamam. Ne yapalım şimdi söyle.
Takılın.
Takılıyorum ben.
Kristal bastı.
Çık kristal temiz.
Space mi yapalım diyor Twin Turbo.
Arayol var.
Mavi var.
Oynayıp oynayıp o kristalden gel girelim.
Mavi öldü.
Karayol var.
Gördüm.
Ben de gördüm. Ben mavi oynuyorum.
Karayol.
Bekle biraz. Bekle. Oyala biraz. Oyala biraz.
Lucky yürü, Lucky sen de yürü.
Mahşer. Mahşer mi ora? O aynen baktığın yerdeki odada. Diğerini de biliyorum. 25
Üzerine oynamazsan kaçacak o.
gölgeni görüyor.
Amma ne siktiğim ya.
İyi düşündün lan İbo.
Olmadı ama. Tabi bu barut benim orada olduğumu nereden bildi onu anlamadım ben.
Ben de anlamadım. Zıplarken duymuştur belki de diyeceğim de.
Bomba attım ya. Bombayla çıktım o yüzden.
Olabilir.
Şu sağda silik aman Zahit yarıştırıyorum.
Levent var taş Levent. Aman ya.
Ya onun
Siktir git orospu evladı.
Info var mı?
Görmeden atıyor.
Taş taş.
Karakter kaydırıyor ya. Kafayı yedi ölmedi bak.
Ananı sikim. M500 yasak değil mi oğlum ya?
Yo.
Yo.
Ya bunlar S6'cı amına koyayım. Önüne geleni alıyorlar bu klanı amına koyayım. Altta solda.
<laughs>
Bir sigara içelim kendimize gelelim bence.
Ben de sigara içmeye gidiyorum.
Ha, Bir zahmet.
Yeter amına koyayım.
Amına koyayım iş yerinde içmiyorum içmiyorum eve gelince var ya harmanı kalıyor amına.
User in your channel timed out.
Nereye gitti bu mal gene ya? Bu ne amına koyayım? Ha bu olur.